O ne? O ne lan? Oğlum çok korkuyorum. Lambalar falan bir şeyler oluyor lan, evde tekim lan.
When I come in the arena.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kısa korku filmlerini izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, korku videolarını izleyeceğiz. Yani kısa korku filmlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi korkmaya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk filmimizle başlıyoruz. Evet, bakalım neler olacak. Yağmur yağıyor. Bakalım arkadaşlar. Bir tane kadın içeri gidiyor. Kapıyı örtüyor. Ananı! O ne lan?
Ananı.
Lan!
O ne lan?
Gördünüz mü, o neydi lan? Bir yaratık var orada. Gördünüz mü arkadaşlar yaratığı? <laughs> Oğlum. Oğlum evde tekim bir de var ya, nasıl korkuyorum. Bu videoyu tek başına izleyen bordo berelidir. Evet. Kadın bant yapıştırdı lambaya ve yatağına geçip yattı. Bant sesi, bant sökülüyor sanki. Bant söküyor üç harfli. Lan satayım. Oğlum çok korkunç lan. Evet. Kadına bakıyoruz. Kadın gerçekten çok korkuyor. Ee, battaniye üstüne çekiyor. Bakalım neler olacak. Evet. Kadın bakıyor. Oğlum ses geliyor lan. Kadın ağlıyor. <laughs> Oğlum çok korkuyor. Lambalar falan bir şeyler oluyor lan. Evde tekim lan. Bir şeyler oluyor valla. Prizi çekmek için prizi söktü. Evet. Bak, ses geldi. Ses geldi moruk. Kalkıyor, bakalım ne olacak. Oğlum kalbim nasıl atıyor korkudan biliyor musunuz?
Oha! <laughs> Oğlum o neydi lan öyle? Altıma edeceğim vallahi bugün. Gece gece. Evet arkadaşlar, ikinci filmimize izleyelim. Bir tane adam yolda yürüyor. Evet, bakalım ne olacak bu adamın başına neler gelecek. Evet. Adam yolda yürüyor. Saat iki. Gece iki. O ne lan? Oğlum yolda böyle bir adam görsem zaten kaçarım. Tipe baksana. Deli herhalde. Bir insan niye böyle yapar ki yolda yürürken? Üç harfler insanın içine girmiş. Oğlum. Adam diğer yoldan gidiyor. Evet. Hiç kimse yok bu arada. Sadece adamla diğer adam. Adam. Evet. Bakalım neler gelecek adamın başına. Ananı satayım. Oğlum ne kadar korkunç lan. Bakalım neler olacak. Hem korkuyorum hem merak ediyorum lan. Adam arkasını dönüyor. Jumpscare gelebilir arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Adam oturmuş. Ayağa kalktı. Ve koşuyor. Oğlum o nasıl, ne ayak lan o? O nasıl bir yürüyüş? Oğlum gülüyor gülüyor.
What the hell do you want?
Ne ayaksın lan diyor. Öyle demiyor tabii ki de. Oğlum ne lan? Ne ayak bu gerçekten? Gerçekten var ya, çok korkunç bir değişik yani. Adamın yani ne olduğu bellisiz. Değişik değişik hareketler yapıyor. Üç harfli içine girmiş olabilir. Değişik yani. Düşünsenize yolda yürüyorsunuz ve öyle bir adam karşınıza geliyor. Yani adam arkasını dönüyor. Koşuyor koşuyor. Abo koşuyor valla. Yapıştır babuş.
Kaç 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 kaç. O koşuyor, o kovalıyor. Ben de köpek kovalayınca böyle kaçıyorum. Arkama bakmadan. Oğlum. Evet adam arkasına bakıyor. Adam geliyor mu diye. Dıt dıt dıt. Bakalım neler olacak. O, o, o neydi lan öyle? Adam adam birden önüne çıktı böyle. Kovalıyordu en son, birden nasıl önüne çıktı lan? Gerçekten çok değişik bir filmdi, kısa filmdi. Evet arkadaşlar, bir kısa filmimizin daha sonuna geldik. Bugün iki tane korkunç kısa film izledik arkadaşlar. Daha fazla kısa korku film videolarından için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay.